Herkese merhabalar arkadaşlar. Süper bir airdrop videosuyla daha karşınızdayım. Bu etkinlikten arkadaşlar beş yüz dolara kadar şanslı kişiler ek olarak kazanç sağlayabilecek. Minimum kazancınız arkadaşlar kayıt olduğunuzda ve kimlik onayını yaptığınızda beş dolarlık bonus kazanacaksınız. Bunun yanında da arkadaşlar minimum otuz dolar çekilebilir ve kırk dolar ile elli dolar arasında da şanslı bir, e, ödül daha kazanacaksınız. Bu da bonuslu bir ödül olacak. Aklınızı karıştırmak da istemiyorum. Hemen videoya geçeceğim. Ama ondan önce de Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Burada Global Tex'in airdrop'u devam ediyor. Burada da yetmiş yedi dolarlık bonus kazanabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza bakıp buradan bu etkinliğe de katılabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmayalım ve hemen videonun detaylarına geçelim. Arkadaşlar etkinliğimiz Bitrue ve Mahe'nin özel etkinliği olacak. Bu etkinlik sadece dört gün sürecek ve bu dört gün içerisinde etkinlik bittikten sonra ödülleriniz sizlerin hesaplarına yansıtılacak. Peki ödüller ne zaman gönderilecek? Bu dört gün bittikten sonraki yedi iş günü içerisinde hesaplarınıza tanımlanacak. Mesela bu ödül pazar günü yanlış değilsem bitiyor. Ondan sonraki pazartesiye kadar ödülleriniz hesaplarınızda olacak arkadaşlar. Öncelikle ne yapmanız gerekiyor? Bitrue hesabı açmanız gerekiyor. Lakin şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Lütfen eğer multi hesap açacaksanız, yani birden çok fazla hesap açacaksanız kesinlikle I P'ye dikkat edin, M A C adresinize dikkat edin. Yani internetiniz farklı ve telefonunuz farklı olsun. Eski hesabınız varsa da arkadaşlar, ben eski kimliğimle yeni bir hesap oluşturdum, kabul etti, anlamadım. Siz de dene-, deneyebilirsiniz. Eğer olursa eski kimliğinizle kayıt işlemini yapabilirsiniz. Öncelikle kayıt olmanız gerekiyor. Ne yapacaksınız bunun için? Şimdi giriş yap butonuna tıklayacaksınız. Burada arkadaşlar direkt bu link üzerinden geldiğiniz zaman sizlere direkt e-mailinizi girmenizi ve şifrenizi girmenizi isteyecek. E-mail ve şifrenizi girdikten sonra arkadaşlar tekrar bu sayfaya gelin ve kayıt olmak butonuna tıklayın. Eğer kayıt olmak butonuna tıklamazsanız bu etkinliğe katılamıyorsunuz arkadaşlar. Kayıt olmak butonuna tıklayacaksınız. Kayıt başarılı olduğu yazısı sizlerde de çıkacak. Peki burada ne yapacaksınız? Burada arkadaşlar yeni kullanıcılara bin dolar hoş geldin bonusu var. Bunu en son anlatacağım. Bu da bir etkinlik. Buna da katılabilirsiniz ama öncelikle kendi etkinliğimizden bahsedeceğim. Şimdi geldiniz, kayıt oldunuz. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar K Y C bir doğrulamasını tamamlarsanız beş dolar direkt bonus kazanacaksınız. Burada kazananlar ilk yüz kullanıcı diyor ama zaten yüz kullanıcı olmayacağını şimdiden söyleyeyim. Öncelikle arkadaşlar profilinize tıklayacaksınız. Profilinizde de I D Verification kısmına tıklayacaksınız. I D Verification kısmında arkadaşlar level biri isteyecek. Level bir de çok basit. Direkt kiminizin ön arka fotoğrafını istiyor ve yüzünüzü taratmak istiyor. Bu kadar basit. Direkt onaylıyor. Onayladıktan sonra K Y C ikiye gerek yok. Şimdi şöyle bir durum var. Bazen telefonda Bitrue'ya giriş olmuyor. Bu yüzden D N S adresinizi değiştirirseniz girişinizi yapabilirsiniz. Böyle bir problem yaşarsanız diye sizlere şimdiden söylemek istedim. beş dolar bonusa hak kazandınız. İkinci olarak da diğer bir etkinliğimiz daha var. Bu nedir arkadaşlar? Net depozitonuz yüz dolar ve üstünde olursa, yani yüz iki dolar, yüz üç dolar falan olsun. Bir vadeli işlem. Geldiniz arkadaşlar, yüz dolar üstünde para yatırdınız. Paranızı spot kısmından vadeli işlemler tarafına attınız. Yani Unified Account kısmına attınız. Derivatives'ten U S D Futures, yani vadeli işlemlere geldiniz.
Burada arkadaşlar beş x veya üç x'e fark etmez. Geldik buraya üç x yaptık arkadaşlar. Bu üç x'e arkadaşlar geldik burada bir kere işlem açtık diyelim. İşlem açtıktan sonra isterseniz kâra geçin veya kâra geçmeyebilirsiniz. Burada direkt pozisyonu kapattınız. Ne oldu arkadaşlar? Bir kere işlem yaptınız diye beş dolar nakit ödül kazanacaksınız. Bakın beş dolar nakit ödülü kazandınız ve ek olarak on dolar daha bonus kazanacaksınız. Peki ödül ne oldu? on beş dolar bonus ve beş dolar nakit ödül oldu. Şimdi yüz dolar attınız ve dediniz ki ben bu vadeli işlem hacmini de yapmak istiyorum. yüz dolar attıktan sonra on bin dolarlık hacim yaparsanız burada da arkadaşlar on beş dolar nakit ödül ve rastgele on dolar ile elli dolar arasında bonus kazanabileceksiniz. Bu da arkadaşlar bunun üzerine ek olarak eklenecek. Ve dediniz ki ben bir net depozito yüz dolarımı yaptım. yüz bin dolarlık vadeli işlem hacmi oluşturacağım. Bunu yaparsanız da arkadaşlar otuz dolarlık direkt nakit ödül kazanacaksınız ve rastgele kırk dolar minimum ve beş yüz dolar arasında rastgele bir vadeli işlem kuponuna sahip olacaksınız. Bu kazandığınız bonuslar arkadaşlar sınırsız X'e sahip olacak ve tek kullanımlık değil, istediğiniz kadar kullanabileceksiniz ama galiba sadece bir hafta süresi oluyordu bu kuponların. Yani bir haftada zaten o kuponu kullanırsınız. Lakin arkadaşlar burada diyor ki mesela bu dört günlük bitme süresi var etkinliğin. Diyor ki bu dört günlük süreç içerisinde paranı çekme. Yani yüz dolar yatırdın, yüz dolar dört gün kalsın. Ve işte yarın katılırsın, üç gün paran kalır. Yarın değil evvelsi gün katılırsın, iki gün. Burada depozitin minimum yüz bir olan depozitin kalsın. Hadi diyeceksin ki Mahe ben gittim yüz bin dolarlık hacim yaptım. Ben yüz dolar atmıştım, yüz bin dolarlık hacim yaptım. İşte yirmi dolar fee ödedim, seksen dolar kaldı. Bunu sayacak mı? Evet sayacak. Çünkü net depozitte arkadaşlar toplam yatırılan miktar ve çekim miktarına bakılıyor. Yani sen burada eğer paranı eksiltirsen buna bunu çekim olarak saymayacak. Paran yüz do-, depozit olarak hala bunu aktif olarak sayıyor. Bakın kullanıcılar bonusu kazanmak için referans kodunu kesinlikle girmeli ve K Y C biri tamamlamalı. Bunu da unutmayın. Kampanyada arkadaşlar bu ödüller de altı sekiz iş günü içerisinde hesaplarınıza tanımlanacak. Ve arkadaşlar bakın videonun başında söylediğim gibi sahte işlemler, aynı I P'den birden fazla hesap kullanımı bu ödülü almamanıza sebep olur. Sonra bana lütfen laf yapmayın. Ha burada da sahte işlemlerden kastı şu arkadaşlar. Hani U S D T Futures'a girersiniz. yüz dolar var mesela. yüz bin dolarlık hacim yapacaksınız. Hemen işlem açıp kapatırsanız bunu saymayabilir. Bu yüzden arkadaşlar hani işlem açarsanız bir otuz saniye kırk saniye geçmesini bekleyin. Onun da bilgisini vereyim. Peki arkadaşlar hani para nasıl atılır? Onu da göstereyim. Overview'deyken spot bölümüne geleceksiniz. Spot'tayken arkadaşlar burada U S D seçebilirsiniz. Deposit bölümüne tıklayıp buradan istediğiniz adresi seçebilirsiniz. Genelde Binance Smart Chain kullanılıyor. Binance Smart Chain adresinize paranızı gönderebilirsiniz. Paranız spot'a geldikten sonra vadeli işlemler hacmine, vadeli işlemlere nasıl aktaracaksınız?
Onu da şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Unified Account'a gelip burada Unified Account'a gelip arkadaşlar, yani Futures Account'a transfer butonuna tıklayıp buradaki paranızı vadeli işlemlere aktaracaksınız. Eğer vadeli işlemlerdeki paranızı nasıl aktaracaksınız? Unified'den Spot'a aktarmanız gerekiyor. Peki ödülleriniz gelirse ödüller nereye gelecek? Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu ödüllerde profilinizde Reward Center butonu mevcut. Reward Center butonunda My Rewards'a tıklarsanız ödülünüz bu şekilde sizlerin hesaplarınıza tanımlandığını göreceksiniz. Peki Mahe, ben videonun başında yeni kullanıcılara bin dolar özel bir etkinlik daha görmüştüm. O nedir? Onu da bize söyle dersiniz. Onu da açıklayayım. Arkadaşlar ödül merkezi veya Reward Center'a girersiniz. Burada first depositiniz minimum yüz dolar olsa, yani etkinlik gibi. Burada yüz doların üstüne bir yatırım yaparsanız burada yirmi dolarlık bir ek futures, yani vadeli işlemler bonusu kazanacaksınız ve sizlere dokuz yüz seksen dolarlık bir staking verecek. Bu staking bölümünde de arkadaşlar şunu anlatayım. Earn butonuna tıklıyorsunuz. Staking'e geliyorsunuz. Sizlere bu verdiği staking'de de burada arkadaşlar üçüncü kısma geleceksiniz staking'de. U S D Trial size verdiği o dokuz yüz seksen dolarlık yüzde on sekizlik bir kar getirecek bir haftada. Yani şöyle hesaplayalım. dokuz yüz seksen dolar sizlere ek olarak üç dolar nakit ödül daha verecek arkadaşlar. Ve ek olarak siz geldiniz arkadaşlar, e, ilk defa spot, yani geldiniz U S D ile bir kere spot işlem yaptınız. iki dolarlık bir nakit ödül daha kazanacaksınız. Vadeli de işlem yaptığınız zaman bir ödül daha gelecek. on dolarlık bir futures bonusu daha kazanacaksınız. Diğer görevlerde arkadaşlar bu şekilde bunları da tamamlayabilirsiniz. Lakin buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar Get a Task bölümüne tıklamanız gerekiyor. Yani ben bu görevi de yapacağım anlamında. Diğer görevlere de bakabilirsiniz bu şekilde. Etkinliğimiz bu şekildeydi. Umarım etkinliği beğenmişsinizdir arkadaşlar. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim. Şimdiden afiyet olsun.